Burada Elbaşı da bizim, Süksün de bizim, Kuruköprü de bizim arkadaşlar. Kazanan dostu olsun. Tebrik ederim. Kolay gelsin.
Hep vurguluyoruz. Bizim buradaki yapmak istediğimiz genç çocuklarımıza sporu sevdirmek, kardeşliği paylaşmayı aşılamak ve civar köylerle dostluğumuzu pekiştirmek. Bu senede meyvesini aldık. Sahamızın durumu hakeza ortada. Bundan dolayı Talas Belediye Başkanımıza sesini sesimizi Büyükşehir'e duyurduğu için çok çok teşekkür ediyorum.
Tablo çok güzel. Ee, hamdolsun bugün Talas Belediye'mizin ev sahipliğinde Kuruköprü Stadyumunda iki Bünyan takımı kendilerine yakışır bir şekilde mücadele ettiler. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Elbaşı ve Süksün'ü kutluyorum. Ee, verdiğimiz sözlerin arkasında duracağız. Süksün'de şimdiye kadar Süksün'de bir stat yapamamamızın sebebini e, hem oradaki meclis üyesi hem muhtar arkadaşlarım biliyor. Yer sorunu vardı. Yer sorununu hep birlikte çözüp oraya bir stadyum kazandıracağız inşallah.
Bugün burada memleketimiz için kalbimizin attığının bir göstergesi olarak burada her iki takımımız güzel bir mücadele yaptılar. Tabii rekabet olacaktır, bir hedef olacaktır. Onun da en önemlisi final oynamak. Finalde de elbette bir takım başarılı olacak. Bütün bugün burada ve daha önceki maçlarda emeği geçen bütün futbol adamlarına, sevgili teknik adamlara ve en fazla da burada emek veren futbolcu kardeşlerime bundan sonraki başarılarının devamını diliyorum. Hepinizi ayrı ayrı gözlerinizden, gönlünüzden öpüyorum. Bünyan Belediye Başkanımızla bizim ayrı bir gönül yakınlığımız var. İnşallah ben de en az Özkan Başkanım kadar Büyükşehir Belediyesi'ne tesir edip sizlere de yeni yeni sahalar kazandırmak üzere Çaba sarf edeceğiz. Ancak siz orada sahayı istemekle beraber biz de burada Kuruköprü'de Talas'ın her tarafında size ev sahipliği yapmaya hazırız. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Bu bir gönül köprüsüydü. Gönül köprüsü kuruldu. Allah'a çok şükür kazasız belasız güzel sonuçlarla güzel bir turnuva sona erdi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.